İsmim Güzide İşler, babam İbrahim İşler. 2013 Aralık ayında beyin tümörü nedeniyle teşhis konuldu. Doktorumuz Orhan Şen'i internet ve arkadaş tavsiyesi vasıtasıyla bulduk. İyi ki bulmuşuz. Doktorumuz ameliyat etti. Sonradan yaklaşık bir yıl sonra hastalığımız nüksetti. 3-4 ay ömür verdikleri hastamız şu anda gördüğünüz gibi ayakları üzerinde duruyor. Kendi ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Doktorumuzdan Allah razı olsun iki kere ameliyat etti. Gördüğünüz gibi mutluyuz, sağlıklıyız. Şu an 2 seneyi tamamladık ve hayatımıza kaliteli bir şekilde devam ediyoruz. Doktorumuza çok çok teşekkür ediyoruz ve herkese tavsiye ediyoruz.
Hepimiz teşekkür ediyoruz.
Allah ondan razı olsun. İbrahim amcamızın aklı gayet yerinde. Bunca şeye rağmen, iki ameliyat sonrasına rağmen dediği gibi bir ya da 2 ay verdikleri hastamız bir seneye aşkın süredir, 2 seneye varan süredir dimdik ayakta. Biz de bundan çok mutluyuz. Onun kaliteli bir şekilde bizle birlikte olması bizi mutlu ediyor. Allah doktorumuzdan razı olsun.
Öpücük el salla.
Öpücük de atalım mı?